Okul, hastane gibi resmi kurumlara yemek hizmeti veren bir firmanın ziyaretçisi olduk. Firma yüzü Abdullah Bey'i şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Efendim, insanoğlunun en temel ihtiyaçlarından bir tanesi de beslenme. Bizler de bugün Ankara'da, Ankara'nın pek çok kurum ve kuruluşunun yemek ihtiyacını karşılayan bir firmadayız. Yanımızda da firmamızın kurucusu Abdullah Öz bulunuyor. Nasılsınız Abdullah Bey?
İyi, sizler nasılsınız?
İyiyiz efendim, çok teşekkür ediyoruz. Yemek aslında gerçekten günlük hayatımızın en temel öğesi. Tabii kalitesi de, lezzeti de çok önemli. Bu konuya değineceğiz ama Abdullah Bey, öncesinde sizi biraz tanıyabilir miyiz?
20 yıldır bu sektörde çalışıyoruz. Yani hizmet sektörü olarak geçiyor. Yemeği tercih etme sebebimiz 4-5 yıl oldu.
Evet.
4-5 yıldır yemekteyiz. Bizim amacımız nasıl anlatayım? Beşikten mezara kadar bizimle olmanız gerekiyor. Çünkü okullarda, hastanelerde, askeriyelerde, resmi kurum ve kuruluşlarda ve hatta ki hatta cenazeden sonraki vereceğiniz bütün yemek hizmetlerini catering firmaları herkese lazım olan bir şeydir. Biz de bu hizmeti dört dörtlük vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet, bu gerçekten çok önemli bir ihtiyaç. Siz de bu noktada devreye giriyorsunuz. Güzel bir ekip, güzel bir çalışma politikanız var.
Evet.
Peki nasıl bir ağa sahipsiniz? Catering şirketi olarak nasıl bir faaliyet yürütüyorsunuz?
Ankara, Trabzon bölgesi olarak iki tane fabrikamız mevcut. Trabzon'daki Katü Üniversite Hastanesi'nin hizmetini biz veriyoruz. Trabzon'daki okulların küçük çocuklarımızın öğlen beslenmelerini bizler sağlıyoruz. Ankara'da da Doktor Sami Ulus Çocuk Hastanesi var. Doktor Sami Ulus Çocuk Hastanesi'nin diyoruz ya beşikten mezara kadar ilk doğumu oradadır.
Evet.
Ve ilk doğan çocukların mamalarından tutun da bütün beslenmelerini ve personel ihtiyaçlarını biz karşılıyoruz.
Evet. Tabii mesele çocuklarımız, büyüklerimiz ve sağlık olduğu zaman da gıda sektöründe hijyen ve titizlik çok önemli.
Evet. Hijyen ve temizlik çok önemli. Buna zaten büyük bir şey olarak öncelik veriyoruz. Bütün fabrikalarımız TS tarafından onaylanmış bir şekilde denetlenmektedir. Ve bunun haricinde de aylık olarak biz bunların çıkan bütün ürünleri günlük ve haftalık olarak tahlillerini yaptırıyoruz. Aldığımız ürünlerin de tahlillerini yaptırarak daha iyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. Tabii şimdi konseptlerinizin hepsi çok farklı. Yani sağlık sektöründe farklı gıdalar, çocuklarımız için farklı gıdalar var.
Evet.
Bunu nasıl dengede tutuyorsunuz?
Onu gıda mühendislerimiz var. Herkesin gerekli olan proteinini onlar hesaplıyorlar ve ona göre ürün üretilir. Her kurumda kişiye bazlı olarak ürünler üretilir.
Öğünleri nasıl ayarlıyorsunuz peki? Yemek seçimlerini siz mi yoksa karşı taraf mı karar veriyor?
Gıda mühendisleri ayarlar.
Çalıştığınız firmalarla bu tercihler konuşuluyor. Peki nasıl bir süreç işliyor?
Bunlar genelde biz kamu kurum ve kuruluşlarında olduğumuz için bir şartnamelerde belirtilmiş olan ürün listeleri vardır. Bu ürün listelerini onların gıda mühendisleriyle bizim gıda mühendislerimiz karşılaştırırlar. Protein oranları dengelenir ve bir insanın alması gereken ne kadar protein varsa ona göre yemekleri yapılır.
Evet, o zaman geniş de bir ekibimiz var, öyle değil mi?
Evet.
Birçok kişi istihdam sağlıyorsunuz.
Kadromuz yoğundur.
Trabzon ve Ankara'da mekik dokuyor olmanızın, oralarda fabrika olmasının sebebi nedir?
Türkiye'de nasıl anlatayım size, her yerde biz ihaleye giriyoruz. Bu ihaleler şu anda mesela bizim Batman'da da var işlerimiz. Oradaki kulelerdeki yemek hizmetlerini biz yaptırttırdık bir ara.
Evet.
İhale neredeyse kazanabileceğimiz, yapabileceğimiz neresi varsa oralarda hizmet vermeye devam ediyoruz.
Daha çok devletin aslında kurum ve kuruluşlara çalışıyorsunuz.
Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışıyoruz. Özel sektörde şey yapmıyoruz, girmiyoruz.
Evet. Peki kriterleriniz, firmanızın öne çıkan durumları, sizin tercihleriniz de çok önemli.
Evet.
Herkesin olmazsa olmazı elbette vardır, kırmızı çizgileri vardır. Sizin prensipleriniz ne?
Bizim prensiplerimiz kaliteden ödün vermeden, insan sağlığıyla oynamadan vermiş olduğumuz hizmeti dört dörtlük yerine getirmek.
Bundan sonrası için neler planlıyorsunuz peki?
Dünyada bir gıda krizi var biliyorsunuz. Bu gıda krizini aşabilmemiz için devletimizden yardımlar bekliyoruz.
Evet.
Neden yardımlar bekliyoruz? Çünkü dün aldığımızda bugün aldığımız birbirini tutmuyor. Ama bizim vermiş olduğumuz fiyatlar sabit olduğu için kaliteden kısmak zorunda kalacağız bu gidişle de. Ama biz de bunu tercih etmediğimiz için de bu zararı firmamız olarak üstleniyoruz.
Evet. Tabii gündemimizi meşgul eden konulardan bir tanesi de mağduriyetimiz olan zamlar. Bununla ilgili olarak siz ne gibi tedbirler alıyorsunuz?
Stokçuluk olmamak kaydıyla ürünlerimizi kendimiz kullanabileceğimiz kadarını almaya çalışıyoruz. Buna karşı da devletimiz zaten yeni çıkarttığı yasaya göre de bir fark veriyor. Bu farklarla da ne devletimizi zarar ettiriyoruz ne de kendimizi zarar ediyoruz.
Evet, yolunuza kaldığınız yerden devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Kaliteye çok önem verdiğinizi söylediniz zaten. Tabii ki bununla ilgili olarak piyasada maalesef bunu suistimal eden firmalar da oluyor. Bu konuda tüketiciye ne gibi uyarılarda bulunmak istersiniz?
Var. Bu konuda tüketiciye değil de kamu kurum ve kuruluşlarındaki fiyat dengelerini iyi kontrol etmelerini istiyoruz. Başka da şeyimiz yok yani.
Belli bir standart istiyorsunuz aslında.
Evet, evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Abdullah Bey.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Son olarak neler söylemek istersiniz bizi izleyenlere?
Herkese sağlıklı günler dileriz.
Çok teşekkür ediyoruz Abdullah Bey.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki. Evet efendim, bugün Ankara'da gıda sektörüyle ilgili olarak Abdullah Öz Beyefendi'nin konuğu olduk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.